Seda Sayan'ın bu programında Havvanur acilen hastaneye kaldırıldı ve nihayet doğum yaptı. Havvanur kucağına aldığı bebeği severken Murat ise duygu dolu anları cep telefonuyla çekerek Seda Sayan'a bebeğin fotoğraflarını gönderdi. Seda Sayan ise Maşallah bebek o kadar güzel ki nazar değecek ya. Bu bebek Havvanur ile Murat'ı inşallah birbirine bağlayacak. Artık kavga etmeyecekler. Buna inanıyorum dedi. Konuşmakta zorlanan Murat, babalık gerçekten güzel bir şey. Üstümüzde bir sorumluluk aldık. Bebeğimizle ilgilenmemiz gerek artık diye sözüne ekledi. Bir anne oldu ve ben de baba oldum. Şu an ilgilenmem gereken hastane masrafları var ve cebimde de para yok. Havvanur'un babası bu masrafı karşılayacak dedi. Bunları duyan ve sinirlenen Esed Bey ise Murat'a şöyle sözler söyledi. Beni çıldırtma Murat. Ben senin çocuğunun masrafını neden ödeyeyim yahu? Önce adam ol ve git şu işe gir. Parayı da al gel. Şu hastane masraflarını artık öde. Yeter artık senden çektiğim. Kızımı da sana verdim. Ulan daha ben sana ne vereyim diye sözlerini söyledi. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.